Gidiyoruz mu? Gel. Merhaba arkadaşlar. Bu arası görmek biraz zor bana. Ha, gelmiyor mu? Ben sana köşk. Tövbe. Abla burası neresi? Abla. Babaanne burası neresi? Burası,
Burası bizim ev olacak. Güzel mi?
Burası mı?
Ben buraya klima yaptım. Bak kliması var esnaf yaparken. Burada aç bir şeycik otur.
Televizyon.
Buzdolabısı var. Oluruz bir televizyon buraya ne olacak?
Hangisi bizim olacak? Köşkteki ev mi burası mı?
Oo, hepsi bizim.
Oha. Üç tane ev birden.
Dışarıda. Buraya Allah nasip ederse yaparsa Dışarı kadar var bu.
Üç tane, üç tane ev birden.
Yok orada burada çekyatları oraya çıkardık. Orada da var çekyat.
Abla burası Bak Burası
Şaka yapıyor ya.
Şey yapacağım, brandalı olan kapatılan
neresi? Burası neresi abla?
Burası depo.
Depo. Tamam depo da.
Efendim?
Şey. Burası depo da şey. Burası depo da şey. Ama buranın ilçe ya. İlçenin adı ne buranın? Kuşadası'nda ama Kuşadası'ndan çıktık biz. Nasıl Kuşadası'nda mıyız öyle? Kafama çarpma yeter ki. Sür. Hadi gidiyoruz salıncaklara. Havuz. Havuzu görseydim bari. Of. Of, çok soğuk oldu. Ay ellerim dondu. Yürüyemiyorum ki bu benim.
Hayır, hayır, hayır. Oturdum.
Of ya.
Ağla.
Gene bana bu kadar. Ya ben bile yapamıyorum ya. Lan diyorum. Hop. Allah. Lan lan ne oluyor? Ay Allah. Allah.
Çok güzel. Hop, bir dakika. Hop. Heh, oldu. Lan içinde kaldı arkadaşlar. Dur. Çık bakayım bir dakika. Lan çık çık, içinde kaldı. Heh, geldiniz. <laughs> İçine kaçtı. Bir dakika, olmadı. Uy lan lan lan, ters gidiyor. Sallanıyoruz. Sallanıyoruz. Keyif yapıyor.
Ne?
Keyif yapıyor. <laughs> Sus ablaya. Allah lan, sancak yan gidiyor. Dur be. Lan dur. Rüzgar dur be. Abla sen öyle nasıl hızlı sallanıyorsun? Ya sen nasıl hızlı sallanıyorsun? Ya ben sallanamıyorum. Hop. Hoppala. Hoppala. Çeviriyorum.
Çok korkuyorum, yemin ediyorum. Dur be. Ay. Ha. Sallanamıyorum. Allah. Allah. Allah be.
Gel yanıma. Yanıma gel salak mısın?
Lan uçtum.
Gel yanıma gel.
Allah belanı versin ya.
Gel gel.
Allah'ım yarabbim.
Ya salak mısın sen?
Ne?
Niye düşüyorsun?
Bilmiyorum.
Acıdı mı bir yerin? Neresi?
Elim şu.
Tamam annen kızacak sana. Bana da kızacak. Çocuğa niye bakmadın diyecek. Çocuk uçuyor, ben ne yapayım? Bir şey yok tamam.
Sallanmıyorum ben. İzlerim ben şimdi nasıl düştüm.
Hayır.
Düşmem ya. Ama sanki çok düşüyor. Hoppala maymunum ben, yemin ediyorum maymun oldum kız. Hoppala. Kalk. Hoppala. Kalktım. Birden düşüyormuş şurada. Oh. Ben çok korkuyorum lan. Elim yandı. Ay.
Telefon düşürürsen seni döverim.
Düşüyorum. <laughs> Şaka şaka.
Döverim ben. Burada döverim.
Hop. Ondan buradan nasıl ineceğim ona karar inerim ben. Sen gel buraya. Hop. Maymun ben. Kalk sıra bende. Kalk lan sıra bende. Kalk.
Ha düştüm lan.
Kalk sıra bende hadi.
Anne Burak düştü.
Sana kızacaklar. Bana kızmayacak. Söyle ki sen düştün. <laughs> Şimdi sen düşersin, ben görürüm. Neden tutunacağımızı anladım. Hop. Şimdi şu anlık normal. Şimdi bak dengemi kaybettim. Burası bizim yer değil mi? Gene düştüm ya. Şaka şaka. Düşmedim. Bu sefer salıncağına. <laughs> Hoppala. Arkadaşlar merak etmeyin. Ay manzaraya bakın arkadaşlar. <laughs> Helikopterde uçuyorum. Helikopter düş. Arkadaşlar bana bakın. Maymunum ben. Hop. Bir dakika. Bakın koluma. Sürüyorum ve uçtum. Ha. Kaçın. Abi siz kolay kolay kaçabilirsiniz. Siz bir insansınız çünkü.
O insanlar yeni mi geldiler?
Ha, yeni geldi.
Ben Semiha.
Oğlum top gidiyor. Ben geri. Ne oldu?
Soğuk hava. Sen telefon mu getirdin gelirken?
Ha.
Sen beni
Anne bu düştü.
Ne oldu neresine?
Şurada. Elim acıdı.
Babam selam söyle.
Kutladım.
Bunun şişe büyük ben.
Şunu alayım. Hop. Al.
Gel.
<laughs> Hayır sen git. <laughs> Bu ne? Ben üşümüyorum. Ne? Ya ben buradayım ya. <laughs> Bak.
Küçük bok.
Yine.
Mal.
Mal sensin, kolay gelsin. Anam baban terbiye versin. Çok konuşma dayak yer.
Döveyim mi? Döveyim mi seni? Gel.
<laughs> Yürü git, yürü git. İnan var benim. Gel. Gelmiyorum. O ne lan? Ne bir şey değil.
Sana yapmazlar ki.
Biraz gelin gençliğe bak işte ya. Allah.
Gel gel odadayım ben yarın abi. Dün de gelseniz olurdu. Dün de odadaydım.
O ne lan? Çıkmış bu. 14 dakika olmuş.
Tamam tamam abim yok yok o zaman yenisini yaparız tamam. Hadi abi. Hadi abicim görüşürüz. Sağ ol. Şuraya göbeğine anahtarcı gönderip göbeği değiştirelim. Orada bir klima var. Şey var.
Orası
Akşamları bir toplantı yapsak orada toplantı.
Hayır, buraya yaparız ya tamam. Anahtarcı getirelim. Tamam.
Orayı şimdi güzelce örtüp baskılayalım.
Tamam.
Öbür tarafa da açmayalım. Kir olmasın. Orada.
Ha, biz oraya doldurduk ya. Pardon. Yok yer.
Gıdın.
Evet.
Tamam, ben onu unuttum.
Bir de bunun göbeğini
Tamam. Küçük kapıdan giriliyor.
Ama yapalım.
Yapacağız.
Oraya şöyle bir düzene sokalım. Akşamları toplantı
Dıgı dıgı dıngı dıgı dıgı dıngı. Ne bakayım şarjım kaç olmuş? 56. İyi daha var. Dıngın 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 dıngın.
Eşyaları eve
Gece suyla buzlu
Mehmetgillerle. Şimdi Mehmet'le bizimkilerle görüşeceğim ben.
Ne yapacağım ya?
Onlar bunu bizim eve çıkaracaklar.
Bakmayın.
Bizim evdekileri yükleyip köye götürecekler.
Bakma bakma. Sürpriz. Ah, <laughs> şaka şaka.
Aynı anda.
Göstermiyorum ya. Buradan bakın bulursunuz Allah'ım.
Göstermiyorum.